Galiba Piastri dünya şampiyonluğu konusunda Norris'ten bir adım önde.
Ya öyle kolay bırakmayacak yani. Sezon yayına girmeden konuştuk seninle.
Bir birinci pilot seçemeyecekler gibi geliyor.
Böyle devam ederse yani McLaren şu anda ikinci farklı tarz pistte de net şekilde en iyi otomobilde. Yani sprintte geride kaldılar çünkü sprint sıralamada e, fazla tur atarak o doğru ideal zamanı kaçırdılar yani strateji hatası yaptılar aslında. Onun için üç ve altı başladılar. E, yarış kısa, tırmanamıyorsun zaten. Herkes aynı hamurda, gene tırmanamıyorsun. Ama hani normal gidişattaki bir yarışta nasıl yarışı force edebileceğini bir kez daha McLaren göstermiş oldu. Piastri sana katılıyorum. Yani hiçbir şekilde böyle ben ikinci pilot rolü oynayayım, daha gencim, önümde uzun yıllar var modunda değil. Zaten yeni kontrat uzattı hafta içerisinde. En az iki yıl daha uzattı. Yani iki bin yirmi sekiz sonuna kadar normalde McLaren'da yarışa yerinde garanti altına aldı. Maaşını da bayağı bir katlamışlar. Ve Piastri gerçekten üçüncü yılında olduğunu düşünürsek çok olgun.
Öyle mi?
Artık hani ilk yıl çok ciddi lastik yönetim sorunları vardı. Yani bir yarışı koşamıyordu ideal optimum gidişatta. Hep iniş ve çıkış vardı. Kısmen onu geçen sene ortadan kaldırdı, iki tane yarış kazandı ve şu anda gayet güzel bir yarışı baştan sona force edip kontrol edebildi. Yani e, Norris arkasına geldikten sonra bitireyim. iki buçuk üç saniye arasında baktım abi on altı tur üst üste o aralıkta tuttu farkı. Yani arkadakini tuttu. Yani yeterli, yeterli farkı tuttu cebinde. Zaten bir daha pite girmeyince o da yetmiş oldu. Piastri için gerçekten çok iyi bir yarıştı.
Önünün boş olması, çünkü arkada kaldığın zaman ki yayın içerisinde bazı pilotlar şikayetçi oldular zaten. Lastiklerimi yiyeyim, tamam takip edeyim de hani sonuçta lastiklerimden gidiyor.
Tabii.
O da ona bir katkı sağladı ama çok iyi bir pilot performansı.
Bir de abi onu da şöyle yakalıyor. Zaten sıralama turunu kazanarak yakalıyor. Şimdi Norris de Avustralya tam tersini yaptı. İki sıralamada yüzde sekiz saniyeyle bitti. Yani o onda bir saniye cumartesi günü sana pazar günü çok büyük bir avantajla başla, başlamanı sağlıyor. Hem önde gideceksin, temiz hava senin dediğin gibi, hem stratejide önde, önce olacaksın. Sen lider gidince ön, öncelik sana geliyor. İster erken gir, ister geç gir. Onun için avantajı cumartesi günü kaybedersen, Hamilton Rosberg yılları böyle olmuştu hatırlarsan. İki tane diğerlerinden fersah fersah ötede otomobille birbirini yenen, diğerini yenen yarışı kazanıyor. Onun için onun anahtarı da çoğu zaman cumartesi günü veriliyor kimse anlamasa bile. Yani cumartesi günkü sıralama çok çok daha önemli hale gelecek eğer sezon böyle giderse.